Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kırmızı yapı Rum Ortaokulu. Böyle aradan küçük gibi görünmesine bakmayın. Çok büyük bir yapı. Aşırı derecede büyük ve yüksek bir bina. Diğer videolarımda çektim orayı ben. Bayıldım oranın mimarisine, konumuna, her şeyiyle mükemmel bir yapı. Şu an Balat'tayız. Balat'ta eski evleri, şimdi de renklendirilmiş haliyle çok güzel bir görüntü var burada. Tarih kokuyor. Bakın şöyle renkli renkli eski Balat evleri. Şu renklendirilmiş oluşu farklı bir hava katmış buraya. Burada herkes, şimdi bugün pazar günlerde, herkes resim, video çekiyor. Yoğun turistlerin, daha çok da yerli turist aslında, yabancı çok fazla yok. Yerli ziyaretçilerin çok fazla olduğu bir gün bugün. Şöyle bakın ne kadar güzel renkler kullanılmış. Şöyle Rüstem Bey dizmiş oraya. Şöyle yukarı doğru gidiyorum. Çok farklı bir ambiyans var burada. Yukarı doğru devam ediyor. Aynı bu renkli evler oralarda da var. Sağa sola doğru ayrılıyor. Şöyle aşağı doğru bir daha bakalım. Yani pazar oluşundan dolayı şu arabalar var. Keşke pazar olmasaydı, şu arabalar olmasaydı. Böyle doğal haliyle çekmek daha güzel olurdu. Değil mi? Çekiyoruz. Herkes resim çekiminin derdinde.